Üsküp ki Yıldırım Bayezid Han diyarıdır, evladı Fatihana onun yadigarıdır. Üsküp ki Şardağ'ında devamıydı Bursa'nın, bir lale bahçesiydi dökülmüş temiz kanın. Evet, bu mısraların sahibi Yahya Kemal Beyatlı'nın memleketi Üsküp'ten, Kuzey Makedonya'dan, Balkanlardan kucak dolusu selamlar getirdim. Öncelikle bu güzel organizasyonu tertipleyen Büyükşehir Belediye'mize, değerli başkanımıza, vali yardımcımıza, emeği geçen tüm yetkililere burada teşekkürlerimi sunuyorum. Aslında bu yazmış olduğum şiir bir nevi istikametini e, kaybeden bir çağda, yani ufak bir sesleniş olarak algılanabilir. Sırat-ı Müstakim. Her adımımı heyecan ve coşkuyla biledim. İnce çizgi koruyarak umut ile korku arasında yaşamak denen türküyü gür sesimle söyledim. Güzelin peşinde güzelce yol almak erdemdir, güzel. Ama bu yol zor, bu yol çileli, kavgalarla döşeli. Kavga edebildiğim kadar varım bu yolda, kavga edebildiğim kadar barışım, kavga edebildiğim kadar umut. Sığındım zoru kolay kılana, sabırla pişirdim özümü. Seher vaktine beş kala, duayla yıkadım yüzümü. Teşekkürler.